Sevgili YouTube takipçilerim, bildiğiniz üzere ben bireysel danışmanlık yapmıyorum. Çok iyi bir ekibim var. Onlar bireysel olarak danışmanlık yapıyorlar ve çok güzel sonuçlar elde ediyorlar. Bunun yanında eğitimleri bildiğiniz gibi toplu olarak veriyorum. Genelde Zoom üzerinden veriyorum. Ve bu yaza özel sizlere bir fırsat sunmak istedim. O da şu. 2 aylık dönemde bu eğitimleri Travmanı Çöz 1. kur, Travmanı Çöz 2. kur, Hedef 101 1. kur, Hedef 101 2. kur ve NLP, pratik NLP eğitimi. Bunları birebir özel ders niteliğinde ben vereceğim Zoom üzerinden. Dünyanın neresinde olursanız olun bu eğitimi beraber müfredatı bitirinceye kadar uygulamalı bir şekilde ben size uygulamalar yapacağım. Uygulama kısmında, teorik bilgiler anlatım kısmında da teorik bilgileri anlatacağım. Ve bu şekilde bu eğitimlerin sertifikasını almış olacaksınız birebir özel ders niteliğinde ve sertifikada benden birebir aldığınızda geçiyor olacak. Ve bu eğitim sayesinde hem danışmanlık becerilerinizi güçlendireceksiniz, kendinize ve başkalarına şifa olma yolunda ilerleyeceksiniz. Hedef 101 gibi eğitimlerle de hedefe ulaşırken engelleri temizleyeceksiniz ve başkalarının hedeflerine ulaşması konusundaki engelleri temizleyeceksiniz. Travmanı Çöz 1 ve 2 harika bir eğitim. Bir kere her şeyin temeli, iskeleti. Çünkü sebebe inme, rahatsızlıkların altındaki sebepleri bulabilme ya da yaşadığınız kısır döngülerin altındaki sebepleri regresyon teknikleriyle bulup onları dönüştürme işini tamamen öğretiyor olacağım ve size de pratik uygulamalar yaptırıyor olacağım. Ve aşağıda bıraktığım numaradan ulaşırsanız bize detaylı bilgi size verilecektir. Arayıp bilgi almayı unutmayın. Birebir özel dersi sizin özel zamanınıza ve benim özel zamanıma göre birlikte planlıyoruz. Böylece zaman problemi de ortadan kalkıyor. Görüşmek dileğiyle.